Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Kültür Park akşamlarında bu akşam yedi bölgeden halk oyunları etkinliği var. Program için bütün hazırlıklar tamam ve açılış Kon T V ekranlarından yapılacak. Kameralarımız şimdi Kültür Park'ta.
Sevgili misafirlerimiz ve şu an ekranları başında izleyen sevgili izleyenlerimiz. Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan Kültür Park akşamları yüz günde iki yüz etkinlik, iki yüz proje programımıza hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz, şerefler getirdiniz, sefalar getirdiniz, sağ olunuz, var olunuz. Bugün e, yedi bölgeden halk oyunları, tam benim program bugün.
Kesinlikle ben de özellikle izleyeceğim. İzleyenlerimizin yanına da geçeceğim.
Ya Ege bölgesinden şey çıksa,
Mesela Harmandalı olabilir, bilmiyorum Ege bölgesinden hangi oyunu sergileyecekler.
Harmandalı. Bir de Cemile mi iyi oynuyorsun sen, Cemile?
Şimdi Cemilem genellikle halk oyunlarına çok fazlasıyla yer almıyor ama
Almıyor. Peki şimdi ben bugün nereye gittim? Sen yoktun, ben gittim bugün. Ama
ama çok eğlenceli geçmiş. Gitmediğime pişman oldum.
evet, Konya Büyükşehir Belediye'mizin yine güzel bir projesi. İsterseniz hep beraber izleyelim bakalım ekibimiz bugün nerelerdeymiş. Kalk. Evet Bayram Bey yanımıza alalım. Sevgili seyircilerimiz, bugün programımızda Japon Parkı'ndayız. Bayram Bey'den hemen parkımız hakkında bilgi alıyoruz.
Ee, Japon Parkı Konya'da bulunan otuz altı bin metrekare içerisine kurulmuş Türkiye'nin en büyük Japon Parkı özelliğine sahip. Ee, aynı zamanda işte görmüş olduğunuz göletleri ve içinde bulunan e, bizim Japon balığı diye adlandırdığımız e, koi balığı dediğimiz e, balıklar mevcut içerisinde. E, işte oturma alanları, seyir terası ve içeride e, Japon yemeklerinin e, sunumunun hazırlandığı e, kafeteryaya sahip.
Evet, sabahın erken saatinde açık büfe kahvaltı var. Abi bu kıyafet açılıyor ya rüzgarda falan. Bu Japonlar ne yapıyor? Bak açıldı, zor kurtardım. Bir gösterebilir misin terlikleri falan? Küçücük ya bunlar. Japonlar minnacık ya. Ayakkabıları falan otuz, erkeklerinki bu ha. Nasıl yaşıyorlar? Onlara göre hayat. Gel bakalım şimdi. Açık büfe kahvaltı var ama rüzgara dikkat. Efendim afiyet olsun. O sabahın erken saatlerinde gördüğünüz gibi misafirlerimiz kahvaltı yapıyorlar. Biraz tanıyalım efendim sizi.
Dilek.
Dilek Hanım, Japon Parkı Konya'da ve Türkiye'de en büyük kapasiteli park. Ne diyeceksiniz Japon Parkı üzerine?
Güzel, gayet güzel. Hoşumuza gidiyor.
Evet. Kahvaltıya mı geldiniz?
Evet, kahvaltı.
Ne dersiniz efendim? Neler, neler demek istersiniz?
Valla belediyenin hizmetlerinden çok memnunuz. Yani özellikle parklar, piknik alanları bizleri memnun ediyor.
Japon Parkı'nda diğer bir masaya gidelim. Hemen çubuklarımızı değiştirdik. Test yapıyoruz. Efendim Japon Parkı'na hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Gelmiştik.
Evet. Özellikle şimdi hafta sonu değil, hafta içi ilk gün gelmişsiniz.
Geçen sene gelmiştik, bu sene daha iyi. Evet, hafta içi ilk gün geldik.
Daha mı iyi oluyor?
Yani hafta sonu pek çıkmamıştık ama hafta içi geliyoruz biz genelde. Güzel.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Japon Parkı'nı size soralım. Neler dersiniz?
Ee, çok güzel. Ee, böyle bir alanı hazırladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Biz de çok yararlandık. Her zaman geliyoruz. Özellikle bu çiçekli alanlar, ee, bahçe, ağaç çok güzel. Ee, memnunuz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim sizler neler diyeceksiniz Japon Parkı?
De güzel bulduk. Teşekkür ediyoruz belediyemize bu hizmetlerinden dolayı.
Şimdi merak ediyoruz tabii Japon kültürünü. Çok güzel yansıtıyor her şeyi. Sushi falan yedik.
O balıklara yem atıyorsunuz ama bize bir selam vermek zorundasınız. Kolay gelsin. Öne alalım mı efendim sizi de? Ne güzel. Ailecek mi beraberiz?
Evet, ailecek beraber.
Tenha, sakin pazar sabahında öyle mi?
Evet, evet efendim, evet.
E, ne diyeceksiniz Japon Parkı için efendim?
Japon Parkı'na ilk defa geliyoruz biz. Hakikaten beklediğimizden çok daha güzel. İsmini duymuştuk ama e, gezmek nasip olmamıştı.
Evet.
E, gezince de çok güzel olduğunu gördük.
Evet. Gerçekten git gitmeyenleriniz vardır muhakkak ama mutlaka gidin. Mutlaka gidin ve Japon Parkı'nı gezin. Sen de gitmedin değil mi daha önce?
Ben de gitmedim, inanılmaz kıskandım. Keşke bugün çekimlere ben de gelseydim.
Ee, bazen öyle. Bugün şanslı günümdeydim. Gittiğim her yer güzeldi. İki çekim yaptım.
Evet.
Yarın kim gelecek konsere?
Yarın sevgili Mustafa Durmuş bizlerle olacak.
Mustafa Durmuş kardeşimiz.
Yepyeni bir albüm, inanılmaz güzel bir albüm. Burada sahne performansı zaten Mustafa Durmuş'un mükemmel. Yarın Kültür Park akşamlarında onu ağırlayacağız.
Kesinlikle ve öbür günde yine çocuklarımızla ilgili Burak abi geliyor değil mi?
Evet, Burak abiyle çocuk şarkıları.
Yani her gün dolu dolu Kültür Park akşamlarında yüz gün etkinlik, iki yüz tane projeyi sizlerle buluşturacağız yüz gün etkinlikte ve gerçekten dolu dolu geçecek.